Selamlar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hypixel'de arkadaşlar 300.000 coin harcayacağız arkadaşlar. Gece saat 4'te, 4.30 falan yani ezan okundu daha demin. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu coin'i Skywars'ta arayacağım tabii ki. Skywars candır çünkü. Bu arada arkadaşlar 150 abone çekilişimize katılmayı unutmayın. Pazartesi günü açıklanıyor. Onun hakkında bir video yayınladım. O videodan katılabilirsiniz. Yapmanız gereken şeyler abone olup bildirimleri açmak ve like yorum atmak arkadaşlar. Bu videoya 100 like gelirse diğer videomda 500.000 coin harcayacağım, yani haberiniz olsun. Hadi bakalım şimdi harcayalım. İlk öncelikle arkadaşlar bakalım ne yapabiliriz. Pets'e girelim. Cat burada. Bunlar VIP'ye özelmiş. Neyse arkadaşlar ben kit almak istiyorum abi, kit. Kit. Buradan solo kits'e basıyoruz. Görüyorsunuz bunlar açık değilmiş. Ben şunu açık mesela, bu açık değil. Bunu açıyorum arkadaşlar. Bunu açıyorum. Tamam, bunu açtık. Sonra bunu açıyorum arkadaşlar. Tamam, bu ilk öncelikle şöyle bunları açalım. 276.000 kaldı. Bakalım. Bunlar açık. Bunu açalım. Evet, bunu açtık. Güzel, bunu açalım hemen. Güzel arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Bunu açalım. Ya benim amacım bütün hepsini açmak yani. Açabileceğiz mi bilmiyorum fakat legendary ya. Aç abi. Açtık. Bunu da aç abi. Valla hemen bitecek gibi gözüküyor. Bunu da aç abi. Bunu da açtık. Hadi bunu da açalım. Ya amacım oradaki kırmızılar hepsi yeşil olsun. Aç abi. Gereksizleri bile açıyorum yani şu anda. Troll. Trollü de açalım arkadaşlar. Bu troll yapmak için bu da işimize yarayacaktır. Disco ve şurası kaldı. 1, 2, 3 tane kaldı. Bunu da açalım. Bakalım onlara yetecek mi paramız? Büyük ihtimalle yetmeyecek gibi ama bakacağız arkadaşlar. İnşallah yeter yani. 30.000, 20.000. Yok, yetmiyor. Bir tane.
Bir tanesi arkadaşlar açamayacağız. Bir tanesini de açacağız ama yani yakın bir zamanda. Bunu da açarım. Hepsi açılmış olacak değil mi? Evet, burada da açılmamış var. Sonra diğerlerinin hepsini zaten açtık. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de arkadaşlar buradan solo Skywars normale giriyoruz. Bakalım arkadaşlar, burada bunlar açılmamış. Bunlar ne bilmiyorum. Cidden bilmiyorum bunları. Troll almak istiyorum abi. Bu sefer troll alalım bir. Bakalım yani neymiş trollde neler varmış. Bunları bir test edelim sizlerle birlikte. Bakalım. Haydi abi. Şimdi yakacağız, patlayacağız. Bu arada arkadaşlar artık haftalık 2 tane video ya da bir tane video gelecek. Yani haberiniz olsun. Aktiflik düzelsin diye. Yani son videoda arkadaşlar, yani cumartesi günü atacağım şimdi. Bir daha ne zaman atacağım? Yani pazartesi falan atarım büyük ihtimal, bilmiyorum. Ama eğer oyun istek üzerine gelirse arkadaşlar ne yapacağım? Yani gene fazla video atacağım. Yani mesela 2 günde 3 günde bir falan video atarım büyük ihtimalle. Gel abi, gel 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 gel. Ben sana ne yapacağım biliyorum. Tıkıs tıkıs. Dur abi, o nereye gitti ya? Vallahi sen niye öyle bir şey yaptın? Hop, dur bakalım. Bunun adamları durduracağım. Şuradan şuraya atlarsak güzel olur. Gel abi. Hop, selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Arkadaşlar görüyorsunuz, bu işe yarıyor yani. Bu arkadaş bu işe yarıyor. Bu sevimli örümcek arkadaşımız. Güzel güzel güzel. Bak şimdi. Bu arkadaş hop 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 hop, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu işe yarıyor yani. Gel abi sen buraya gel gel. Hop. Dur abi. Hop. Bunları buraya sıkıştıracaksınız. Valla güzel oluyor yani. Bunları buraya sıkıştıracaksın abi. Vuracaksın kafalarına bunları.
Tık tık tık. Selamünaleyküm. Gel lan buraya. He? Gelsene lan. Yemez değil mi? Yemez. Gel pisi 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 pisi. Gel pisi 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 pisi. Gel pisi pisi pisi. Dur bakalım, bu adam bizi alır. Bu adamın seti bizden iyi yani. Hadi bir golden apple çık ya. Bir golden apple çık ya. Valla. Neysin aga sen ya. Güzel bir şey çık ya. Şimdi ne yapabiliriz bilmiyorum. Bu adam gelir bize büyük ihtimalle. Ham ham. Ah bak arkadaşlar. Mükemmel bir taktik yani. Bunu size söyleyeyim arkadaşlar. Gelin bakalım. Dur lan. Gel abi, gel gel gel. Öleceğim ama büyük ihtimalle olsun. Ya abi neyse ya valla. Teke tek kalmışız. Bayağı cici. Cici yazalım da karma versin bari. Buradan play again random map'a basıyoruz ve buradan ne alalım bu sefer? Gene aynısını alacağım abi. Efsane bir şey ya. Vallahi efsane bir şey ya. Burada işe yarar mı bilmiyorum. <clears throat> Bakalım. Bu arada arkadaşlar 9000 abone az kaldı yani bu video attığımda bir hafta içinde inşallah 9000 abone olacağız. Sizler birlikte kocaman bir aile oluyoruz yani. Adamın dibisiniz arkadaşlar. Vallahi adamın dibisiniz ya. Adamın löpçüklerisiniz. Hop, şunları alıyoruz tabii ki. Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar, X iskeleton bize ok atacaktır. Dedim. Evet gitti. Güzel, gitmesi güzel oldu. Yoksa bizim için gerçekten sıkıntı olabilirdi. Şu adama gideceğim arkadaşlar. Bakın bu adama gideceğim. Yani gidip öldüreceğim abi. Gidip öldüreceğim, acımayacağım. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun kardeş ya? Ne yapıyorsun ya? Yani team yasak yani. Team yasak. AFK mı falan bilmiyorum ama yani AFK değildi de yani bilmiyorum. Gelişemedi sanırsam. Ama team yasak yani. Senin ben var ya sabahtan beri millete ok atıyorsun ya. Yeter ya vallahi, git şuradan.
Lan iskeletini öldürdüm, gelsene kardeş. Kardeş kardeş kardeş. Selamun aleyküm kardeşim. Oha, hileyi görüyorsunuz. Yemin ediyorum hile. What the fuck. Gördünüz abi değil mi hileyi? Gördünüz gördünüz gördünüz. AZKKK senin ben buradan var ya. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir video oldu düşünüyorum. Ben unutmayın, gece 4'te yani elimden gelen bu kadar, yani gece 4'te video çeken birisi gördünüz mü? Görmediniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.